Mıyız? Kepler 452b, gezegenimize olan çarpıcı benzerliklerinden dolayı sıklıkla dünyanın kuzeni veya dünya ikincisi olarak adlandırılır. Dünyadan daha büyük, çap olarak yaklaşık %60 daha geniş olmasına rağmen kendi güneşimize çok benzeyen bir yıldızın yörüngesinde döner. Bu yıldız Kepler 452, güneşimizle hemen hemen aynı sıcaklıkta ancak biraz daha yaşlı ve daha büyük. Kepler 452b'yi bu kadar ilgi çekici kılan şey konumudur. Yıldızı Kepler 452'nin yaşanabilir bölgesinde bulunur. Yaşanabilir bölgedeki bu konumlanışı, yüzeyinde potansiyel olarak bildiğimiz gibi yaşam için önemli bir bileşen olan sıvı su barındırması için önemli bir aday yapar. Kepler 452b'deki koşullar hakkında henüz kesin cevaplarımız olmasa da, Dünya ile olan benzerlikleri onu daha fazla çalışma için büyüleyici bir hedef haline getiriyor. Dünya ve Kepler 452b arasındaki benzerliklere ve farklılıklara daha derinlemesine bakalım. Bu iki gezegenin özelliklerini karşılaştırarak evrende ne kadar benzersiz olduklarını anlayabiliriz. Boyut ve kütle. Kepler 452b, Dünya'dan çap olarak yaklaşık %60 daha geniştir. Bu, Kepler 452b'nin Dünya'dan çok daha büyük bir gezegen olduğunu gösterir. Kütlesinin Dünya'nın yaklaşık 5 katı olduğu tahmin ediliyor. Bu da bizimki gibi kayalık bir gezegen olduğunu düşündürüyor. Bu kütle farkı, gezegenin yerçekimi ve yüzey koşulları üzerinde önemli etkilere sahip olabilir. Yörünge ve yıl. Kepler 452b yıldızı Kepler 452'nin yörüngesinde, Dünya'nın Güneş'in yörüngesinde döndüğünden biraz daha uzak bir mesafede döner. Bu uzaklık, gezegenin aldığı güneş ışığı miktarını etkiler. Yılı 385 günle bizimkinden biraz daha uzundur. Bu, Kepler 452b'de bir yılın dünyadakinden daha uzun sürdüğü anlamına gelir. Yıldız tipi ve yaşı. Kepler 452b, Güneşimizle aynı tip olan bir G tipi yıldızın yörüngesinde döner. Bu yıldız tipi gezegenin yüzey koşulları ve potansiyel yaşam için önemlidir. Ancak Kepler 452, Güneşimizden yaklaşık 1,5 milyar yıl daha yaşlıdır. Bu yaş farkı, yıldızın evrimi ve gezegenin yaşam potansiyeli üzerinde önemli etkiler yaratabilir. Bu yaş farkı, gezegenin evrimi ve yaşam potansiyeli için sonuçlar doğurabilir. Daha yaşlı bir yıldız, gezegenin atmosferik ve yüzey koşullarını değiştirebilir. Atmosfer ve yüzey. Bilim insanları hala Kepler 452b'nin atmosferinin bileşimini belirlemeye çalışıyorlar. Atmosferin bileşimi, gezegenin yaşanabilirliği hakkında önemli ipuçları verebilir. Gizemlerini çözmek için daha fazla gözlem ve çalışmaya ihtiyaç var. Kepler 452b'nin sırlarını anlamak, evrende yaşam arayışımızda önemli bir adım olabilir.
Kepler 452b'nin keşfi, insan dehasının ve ileri teknolojinin gücünün bir kanıtıydı. Bu keşif, NASA tarafından 2009 yılında öte gezegenleri aramak amacıyla fırlatılan Kepler Uzay Teleskobu sayesinde mümkün oldu. Kepler Uzay Teleskobu, öte gezegenleri tespit etmek için geçiş yöntemini kullandı. Bu düşüşleri ve sıklıklarını dikkatlice ölçerek, gökbilimciler bir öte gezegenin varlığını, boyutunu ve yörünge periyodunu belirleyebilirler. Kepler 452b'nin keşfi, dünya benzeri gezegen arayışında önemli bir kilometre taşını işaret etti ve soluk mavi noktamızın ötesinde yaşam bulma olasılığı hakkındaki hayal gücümüzü körükledi. Bölüm 5. Kepler 452b Harikalar Diyarı. Kepler 452b'yi kalabalık ötegezegen keşifleri alanında gerçekten öne çıkaran şey, benzersiz özellikleri ve ortaya koyduğu hayret verici sorular. Potansiyel bir su dünyası. Bu gezegen, bilim insanlarının ve gökbilimcilerin ilgisini çeken birçok özelliğe sahip. Yaşanabilir bölgedeki konumu, boyutu ve tahmini kütlesiyle birleştiğinde, Kepler 452b'nin yüzeyinde potansiyel olarak sıvı su olabileceğini düşündürüyor. Bu gezegenin yaşam barındırma olasılığını artırıyor. Sıvı suyun varlığı, bildiğimiz gibi yaşam için çok önemli bir bileşen olarak kabul edilir. Antik bir dünya. Kepler 452b'nin yaşanabilir bölgedeki konumu onu daha da ilginç kılıyor. Kepler 452b, Güneşimizden önemli ölçüde daha yaşlı bir yıldızın yörüngesinde döner. Bu, gezegenin çok uzun bir süre boyunca evrim geçirmiş olabileceği anlamına gelir. Bu, Kepler 452b'nin evrimleşmek, potansiyel olarak dünyadakinden çok daha öte karmaşık yaşam formları veya medeniyetler ortaya çıkarmak için daha fazla zamana sahip olduğu anlamına gelir. Bu gezegenin tarihi, evrenin derinliklerindeki yaşamın evrimi hakkında bize çok şey öğretebilir. Bu büyüleyici özellikler, Kepler 452b'yi daha fazla çalışma için önemli bir hedef ve gökbilimciler ve uzay meraklıları için sonsuz bir hayranlık kaynağı haline getiriyor. Kepler 452b, evrenin sırlarını çözmek için bize yeni kapılar açabilir. Bölüm 6. Dünyanın Yankıları, Kepler 452b'nin önemi. Kepler 452b'nin keşfi, bilim camiasında ve ötesinde birkaç nedenden dolayı heyecan dalgaları yarattı. Kozmik perspektifimizi genişletmek, Kepler 452b, yaşanabilir bölgedekiler de dahil olmak üzere dünya büyüklüğündeki gezegenlerin Samanyolu galaksisinde nadir olmadığına dair daha fazla kanıt sağladı.
Bu keşif, kozmik bakış açımızı genişletti ve yaşam barındırabilecek başka dünyaların olasılığına işaret etti. Dünya dışında yaşam arayışını körüklemek, Kepler 452b'nin keşfi, dünya dışında yaşam belirtileri arayışını yoğunlaştırdı. Gökbilimcilere daha ayrıntılı olarak incelemeleri, yaşamın varlığını gösterebilecek kimyasal parmak izleri olan biyolojik imzaları aramaları için belirli bir hedef sağladı. Kepler 452b'nin keşfi, kozmos anlayışımızda ve içindeki yerimizde önemli bir kilometre taşıydı. Bölüm 7: Dünya dışında yaşam arayışı. Kepler 452b'nin keşfi, dünya dışında yaşam arayışımızı körükledi. Henüz dünya dışı yaşamın kesin kanıtını bulamasak da, bu derin arayışa devam etmek için çeşitli yöntemler ve teknolojiler kullanılıyor. Biyolojik imzaları aramak. Bilim insanları, öte gezegenlerin atmosferlerinde yaşamın kimyasal parmak izleri olan biyolojik imzaları arıyorlar. Bu biyolojik imzalar, yaşamın varlığını gösterebilecek oksijen, metan veya daha karmaşık organik moleküller gibi gazları içerebilir. Teknolojik imzaları aramak. Biyolojik imzaların ötesinde, bazı bilim insanları ileri teknoloji veya medeniyetlerin kanıtı olan teknolojik imzaları arıyorlar. Dünya dışında yaşam arayışı devam eden ve zorlu bir çabadır. Ancak doymak bilmez merakımızın ve kozmosun büyük dokusundaki yerimizi anlama arzumuzun bir kanıtıdır. Bölüm 8: Gelecek görevler ve bilgi arayışı. Kepler 452b ve diğer uzak dünyalar hakkında daha fazla bilgi edinme arayışı devam ediyor. Bu gezegenler, dünyaya benzer koşullara sahip olabilecekleri için büyük bir merak uyandırıyor. Bu büyüleyici öte gezegenler hakkında bize daha da ayrıntılı bilgiler sağlayabilecek birkaç gelecek görev ve teleskop planlanıyor. Bilim insanları bu görevlerle evrenin derinliklerine dair daha fazla bilgi edinmeyi umuyor. James Webb Uzay Teleskobu, 2021 yılında fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu veya JWST, şimdiye kadar yapılmış en güçlü uzay teleskobudur. JWST, evrenin ilk yıldızlarını ve galaksilerini gözlemleyerek kozmik tarih hakkında yeni bilgiler sunacak. Gelişmiş yetenekleri, Kepler 452b gibi öte gezegenlerin atmosferlerini benzeri görülmemiş ayrıntıda incelemesine olanak tanıyarak potansiyel olarak biyolojik imzaların varlığını ortaya çıkaracaktır. Bu, yaşamın evrendeki yaygınlığı hakkında önemli ipuçları sağlayabilir. Nancy Grace Roman Uzay Teleskobu, 2020'lerin ortalarında fırlatılması planlanan Nancy Grace Roman Uzay Teleskobu, öte gezegenleri keşfetmek ve karakterize etmek için güçlü bir araç olacak.
Bu teleskop, evrenin genişlemesi ve karanlık enerji hakkında da önemli bilgiler sağlayacak. Bu görevler uzay keşfinin öncü gücünü temsil ediyor ve evrenin daha da fazla sırrını açığa çıkarma sözü veriyor. Gelecek nesiller için bilgi ve ilham kaynağı olacaklar. Bölüm 9. Olasılıklar Evreni. Kepler 452b'nin keşfi, evrende var olan engin olasılıklara gözlerimizi açtı. Kozmosu keşfetmeye ve öte gezegenleri incelemek için yeni teknolojiler geliştirmeye devam ettikçe, insanlığın en derin sorularından birine cevap vermeye yaklaşıyoruz. Yalnız mıyız? Evren harikalarla dolu ve Kepler 452b, keşfimizi bekleyen sayısız gizemden sadece bir örnek.